Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir e, volkan patlama videosu yapacağım. E, şimdi onun için gerekli malzemeler birazcık deterjan, e, sonra e, boya, sirke, e, kab- kabartma tozu. Hmm, Şimdi e, tepsinin üzerine e, bardağımı koydum. Önce sirkemi koyuyorum. Şimdi deterjanımı koyacağım. Şimdi boya, boyamızı katacağım. Şimdi e, kabartma tozumuzu dökeceğim. Şimdi dur dur. Evet arkadaşlar, e, şimdi hamur kabartma tozumu koyacağım. Bunu da e, karıştırdım. Şimdi hamur kabartma tozumu döküyorum. Karıştırıyorum.
Çok az geldi.
Tam dökeceğim şu şekilde. Ay tam sıçradı. Şimdi e, bunun olması için biraz beklememiz gerekiyor.
Ama durdurayım mı? Biraz daha koyarsın.
Evet arkadaşlar, şimdi e, patlamaya başladı. E, şu anda bakın gördüğünüz gibi akıyor. İşte biraz şuralardaki içindeki şeyleri eritiyorum. Şu anda akıyor arkadaşlar. Patlama şu anda gerçekleşiyor. Ve e, pembe renkte akıyor bakın. Patladı. Evet, bugün bu kadar, görüşürüz.